Bugün ev zencisi olmayacağız dedi.
Evet.
Michael Vicks'in lafıdır o.
Evet.
Tarla zencileri e, kölelik kalkınca hepsi kaçmış.
Evet.
Ev zencileri evde kalıyor. Bak kölelik yok. Ya diyorlar artık köle değilsin. Ben diyor efendime bağlıyım diyor. Anladın mı? Yani tarla zencisi uçuyor. Onlar işte ondan sonra şeye girdiler. İşte New York'u çalıştılar, çalıştılar, yürüdüler. Yani böyle bir durum da var. Yani adım adım yani bugünkü İsrail'in baskısıyla benim çocukluğumdaki aynı değil. Senin gençliğinde daha da değildi bak. Çünkü o zaman hatırlayın bütün batılı aydınlar İsrail karşıtıydı ya. Hatırla seksenli yıllarda hepsi İsrail karşıtıydı.
Hocam iki bin altı yılında
Şu anda ha halklar karşıtı.
Hepsi.
Şu an
Halklar ama o da gizli. Bak orada ben şunu görüyorum.
yok açık açık. Celtic taraftarı yeter ya.
Bak ben bir şey diyeceğim. Ona ben, ben geçen hafta Celtic'teydim. Yani Glasgow'daydım.
Evet.
Geçen hafta Glasgow'daydım. Celtic'in de hatta gittim eşofmanını aldım. Bu yüzden. Halk dinmeye başladı. Ama halk kendini nasıl ifade etti?
Eylem yaparak ifade ediyor.
Medyayı kontrol altına almış. Medya kontrol altında.
Yeni mi alınmış?
Hayır öyle değil. Bu kadar değildi. Eskiden Guardian'da, eskiden iki bin senesinde, iki bin bir senesinde Guardian'da bir adam çıkar, İsrail terörist bir devlettir, Hamas gerçek bir özgürlük örgütüdür yazabilirdi.
evet yeni alındı.
Şimdi yazamaz. Bak demin ne diyorum? Demin de bak yeniden söylüyorum. O zaman ben iki bin yılında aktif bir aydın olsam dönüp Türk devletine şunu diyebilirdim. Benim muhalifim ya da işte Sabri Kürtaydın'ı. Bakın Kolombiya Üniversitesi, New York Kolombiya Üniversitesi'nin bir profesörü, üstelik Filistinli Arap Edward Said aldı eline taşı, intifada vardı iki binde hatırlıyorsun. Fırlattı. İsrail polisine fırlattı. Yani hakikaten te, ceza kanununa göre suç. Yani tüm ceza kanunlarına göre suç olabilecek bir eylem. Gitti. Görüntüsü var zaten. Fotoğraf var, hatırlıyorsun Sabri. Aldı.
Kudüs'te mi oluyor?
Tabii tabii çok ikonik bir.
Tel Aviv'de mi?
Kudüs, Kudüs'te. Kudüs'te İsrail polisi kafasına fırlattı. İsrail dedi ki bu adamın yaptığı terörist eylemdir. Kolombiya Üniversitesi bunu atmalıdır, yargılanmalıdır.
Hatırladım, şimdi hatırladım.
Hatırla. Kolombiya dedi ki bizim dedi hocamızın, tabii Edward Said ünlü de olduğu için onu da kabul edelim. Belki gariban isimsiz biri olsa giderdi. Dedi ki kimse dokunamaz.
Ay onu öldürebilirdi de.
İfade özgürlüğüdür.
İsrail onu öldürebilirdi de.
Ya o kadar da yemez çünkü o zaman.
Yo, Raşel'i öldürdü, ezdi.
Ama be, bak Rachel Corrie bir militandı.
O kızı ta...
İsrail, gerçi o şu an onu da yapar.
Militan diyeceğim.
Bak Edward Said şu an yaşasa onu da öldürür. O zaman dikkat eder.
Öldürür canım.
İsrail, bak P K K'da dikkat et. Mesela polis koruma verdi bana Sabri. <laughs> Tamam mı? Abi derdi.
Hmm.
P K K'dan falan korkma. Niye derdim? E P K K derdi sivil yazar mazar öldürmez. Bu şey korkusu derdi. Hani daha böyle aşırı sol örgütler böyle bir iki Deniz Gezmiş'i Mahir Çayan'ı tenkit ettim mi <laughs> adama bir şeyler yapabilirlerdi. Tamam mı?
Evet.
Bazı örgütlerin şeyidir o. Bir entelektüeli vurduğunda ters teper. Hatırla, Hrant Dink suikastinden sonra Veli Küçükler tutuklanabildi.
Öyle küçükler o zaman da her gün eylem yapıyordu, hatırlıyor musun? Orayı basarlar, burayı basarlar. Hrant Dink olayını Kemal Kerinçsiz diye bir adam vardı, hatırlıyor musun?
Evet.
Her gün ekranlardaydı. Bak hapisten çıktı ama adamın hala sesi gıkı yok. on senedir nerede yaşıyor mu, öldü mü, buharlaştı mı yok ortada. Doğru mu? Hani adam çıksın bana haksızlık yapıldı, kumpas diyemiyor adam. Bir şey diyemiyor, dikkat et bak.
Değil zaten. Diyemez.
Dikkat et, diyemiyor çünkü. Keşke dese yani, bizim <laughs> bir hoşuma gider dese ben çıkarım o zaman. Neler yaptığını her gün ekrandaydı ya Kemal Kerinçsiz, hatırlıyor musun? Her gün eylemdeydi herif ya. Sabri hatırlıyorsun değil mi? Sen daha küçüksün ama.
Tabii.
Abi yani bir olay,
Tabii.
Öğren
onu diyorum. Şimdi o zaman mesela ben derdim, diyebilirdim ki iki bin yılının Ecevit'in başbakanı oldu Türkiye'de. Bakın derdim, bir Amerika'da ifade özgürlüğü öyle büyük ki bir hoca bunu yaptı. İsrail terör devleti onun kovulmasını istedi. Kolombiya diren yargıda reddetti. İsrail suç duyurusu yaptı. Yargıda direkt reddetti. Takipsizlik verdi Amerikan mahkemesi. Edward Said yargılanamaz diye. Bu yargılanacak bir konu değildir. Kovuşturmanın olmadığına. Şu an hem yargılanır hem de okuldan saniyesinde kovulur. Bak nasıl gerilemiş.
Aynen. Aynen.
Bak standart nasıl gerilemiş.
Tabii. Ki hocam canlı bir örnek, canlı bir örnek vereyim hocam.
Hani Mustafa Armağan diyor ya, ya diyor yüzde doksan konuşamıyoruz, on beş, on iki sene önce <laughs> onun gibi yani Batı medeniyetini içten içe çökerten bir durum. Anca ne oluyor biliyor musun? Bir tane Arap'ı ça ça çağırıyorlar ana akım medyaya. O da korsan eylem yapıyor. O Mısırlı komedyen onu yaptı geçen sene. Ana akım kanalı çıktı. Bir daha çıkmamayı göze alarak daldı. Ve nasıl fenomen oldu? Nasıl fenomen? O zaman da İngiltere dedim. Herkes birbirine gösteriyor. O dediğin doğru. Batı halklarında aslında yeter var. Ama hani bu şuna benziyor bu.
halkların şey yok.
Bu şuna benziyor. yirmi yedi Mayıs'ta da Türk halkı çoğunluğu karşıydı da gıgını çıkaramıyordu.
Tabii.
Ona döndü Batı halkları ya.